Lan! Abi cidden astınız mı adamı?
Bu ne oğlum?
Ne?
Böyle yarak kürek sebeplerle öldürüyor.
Ben
Sen var, Ege'yi gördüm.
İkisi yani. Ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Kesin kardeşim, kesin.
Ara, arada ben kaynamışım, bana oy veren var ya, yuh ya.
Bana nedense Fuatcan geliyor. Çünkü
Kod ne kod? Kod ne kod?
Yazıyoruz ya amına.
Abi Futi adamın gözümün önünde öldürdü amına koyayım.
Canda.
Gitmedim bile, oraya gitmedim bile.
Ha gitti. Harbiden öyle miydi lan? Ben ben Ayça'yı takip edeceğim çünkü Ayça çok şüpheli bakıyor. Çok şüpheli bakıyor. Ayça şüpheli. Anladım.
Sen herkesi böyle suçlayacaksan oynamayalım.
Abi direkt beni mi sıkıştı?
Şimdi bence Fuatcan. Çünkü birincisi...
Hadi ya.
Aman aman.
Ben Fuatcan'a oynuyorum.
Lan bana niye veriyorsun?
Abi cidden
Ben de Futi'ye verdim abi.
Oğlum canları
Vallahi değil bak, hayır
Ben de Futi'ye verdim.
Ben, ben değilim. Atacan'la beraber Atacan beni savundu.
Evet Fuatcan, Fuatcan bence de.
Oradan şey yapıyordu. Fuatcan.
Zeynep az önce mallığından beni suçladı çünkü. Ama ben Ayça'ya verdim o zaman abi.
Ben-
Belli bakışından belli zaten.
Tarafından geliyordu. Kameralarda ben vardım.
Dinle amına kodum. Kameralı kenardan <laughs> dinlemiyorsun bak.
Ben Fuatcan'a oy vermek istiyorum.
Oksijende.
At Fuatcan abi.
Ne yapıyoruz?
Peki o zaman ben de bir açıklama yapayım Zeynep. Böyle normalde hani böyle oynamazsın telefondan. Ee, ilk oy
Kaldı. Çocuk da olur bu.
Abi şaka mı ya?
Böyle yarak kürek sebeplerle öldürüyor.
Lan! Abi cidden astınız mı adamı?
Bu ne oğlum?
Ne? Lan?
Burada şöyle bir şey var. Sen bir şey söyleyince herkes bir anda oy veriyor. Daha farklı
Abi evet bunu yapmayın bak sonra ben küfür yiyorum durmadan.
Orospu çocuğu söyleme o zaman.
Daha Fuatcan'ın bir şey yaptığını görmedim ama kesin Fuatcan eminim. Kaan.
Fuatcan sen tam bir moronsun.
Bu kadar net söylüyorum. Bundan sonra imposter olayım. Net kazanıyorum.
Orada o küfürler
Yes. Öyle bir oyun oynayacağım ki birazdan. Zeynep'le imposter'ız.
Zeynep gözümün önünde.
Atacan Fuatcan'laydı. Fuatcan direkt öyle oldu sonradan Atacan.
Tamam, Zeynep'le Atacan.
Abi.
Beni asın gör. Gör. Eğer ben değilsem Ayça'nın...
Fuatcan değil değil mi? Değil.
Allah!
Maske ekranından gördüm.
Ben de.
Ben kafeteryadan gelirken oradan çıktığını gördüm.
Vay.
Bir dakika bir dakika nereden gelirken nereden gelirken Zeynep.
Ben yine yine Fuatcan diyorum, yine diyeceğim. Geçmişte de dedim, şimdi de diyorum, gelecekte de Fuatcan diyeceğim. Çünkü Fuatcan yani. <laughs> Değildi ki bak.
Başlattınız ama.
Başka bir zamanda oynayalım bir de ben.
Aha! Fuatcan kazandık lan oğlum, helal olsun. Ben ben, ben de
Bir dakika bir dakika. Yok.
Hayır sen koyma zaten canım.
Ama para kazanamam, anlamıyorsun Atacan.
Küfürleri koyma.
Tamam işte çok
Ama video olmaz. Zeynep şimdi dedi ya şey Atacan için küfredin diye, yani özel istemişsin gibi. Ben
Ulan benim için küfredin, bu nasıl bir tabir lan?
Böyle güzel.
Başlayabiliriz.
Evet çok heyecanlı, bir saniye tamam.
Kod ne?
Yazdık ya bak.
Görmedim lan.
Evet arkadaşlar, birazdan Among Us oynuyoruz. Zeynep Bostancı eşliğinde Feat Zeynep Bostancı. Evet, selamünaleyküm. Ee, birazdan oyuna başlayacağız. Kadro fena, yani herkesin yalan ağzında yuva yapmış. Gerçekten böyle bir şey yok. Birazdan oyuna geçeceğim. Yani hemen şimdi kamerayı aşağı atıyorum. Evet.
Atacan'ın gözü önünde Hiçbir şey yapmamış.
Ne oluyor lan?
Atacan, Atacan'ın gözü önünde ceset. Barışcan gördün mü?
Evet, Gördüm, gördüm işte.
Barışcan.
Ben Ati.
Tamam, Ati, Atacan, Atacan olduğuna
Ya.
Atacan mı?
Abi savunamadım bile kendimi. Yemin ediyorum savunamadım ya. Kaçıyordum ya. Tam kaçıyordum ya. Vente bastım ya. Of.
Size de oldu bize de. Geçmiş olsun.
Tamam o zaman ikinci de Utkan söyleyeyim. Teselli etti.
Abi.
Ya abi bu ne şimdi ya? Yemin ediyorum moralim bozuldu ya. Vallahi moralim bozuldu ya. Of. Bari sabotajlıyım.
Bana nedense Fuatcan geliyor. Çünkü
Kafeteryada gördüm ben.
kapılar kapandı sonra Fuatcan çıktı oradan.
Kamera mı kapandı?
Beni kamera görmüş olması lazım. Ben şeyle B C S ile görev yaptıktan sonra aşağıya
Bayağı kişi ölmüş yalnız ha.
Kamerada kim
Berk, Ayça.
Ben bir savunma yapmak istiyorum.
Bayağı ölmüşler.
Çünkü ben suçlandım.
Beklemiyordum.
Fuatcan ben tamamı geri alıyorum. Çünkü kafeteryada.
Tamam, evet, Zeynep değil zaten, onu diyecektim. Zeynep az önce mallığından beni suçladı çünkü. Onu biliyorum. Ben değilim. Triya gibi şüpheli gelmedi değil. Ben sadece bunu söylüyorum.
Ben kafeteryada buldum valla. Bu tarafındaydı.
Ha.
Orada görev yapmaya gidiyordum.
abi, şöyle, Şöyle bir şey söyleyeyim. Fuatcan sen beni kamerada gördün mü B C S ile? Çünkü ben Batuhan'ın ben...
Aynen, ben aşağı communication'a inerken Tiryaki'nin yukarı çıktığını gördüm kanka.
Communication'a inerken yukarı çıkıyordum evet.
Ee, evet, Zaten. Onun için bana biraz şüpheli
Ama iyi de biz Medbey'le karşılaştık. Medbey'in orada gördüm ben Mutkan'ı, ondan sonra
Kanka net bir şey demiyorum ben. Net bir şey demiyorum. Şu an suçlayabileceğim yüzde yüz bir kişi yok. Ama Kaan, Kaan niye bu kadar ses?
ya belki Öldürüp ben, demiş olabilir.
ben
Ha, buradaymış.
Ha, ben buradayım. Sen konuşayım.
Kaan senin düşüncelerin.
Ya abi ben şöyle nem çıktı ya, onu yapmaya gittim.
Kanka,
Ondan sonra da aşağıdaki Communications'taki görevi yaptım.
Doğru
söylüyorsun. Onu da görmedik biz seni.
Ya şu pardon. Ya şu storage storage.
Ya neyse ben skip verdim.
Geçmiş. Vallahi helal olsun ya yani.
Oğlum bu, bu direkt gitti lan, ben böyle beklemiyordum.
Bir dakika.
Ya
oy birliği olması gerekmiyor muydu?
Ben astım seni kanka. Kimse skip vermedi. ben sana oy verdim.
Abi kimse Vermedi doğru.
Şimdi bundan sonra diyorum, imposter olduğum zaman kazanmazsam şerif, bak bu kadar bu kadar net söylüyorum. Bundan sonra imposter olayım, net kazanıyorum. Şeyime geldi. Dikkatsizliğime geldi.
Futi futi ya ben o outfit'i
Başlasın oyun. Yemin ediyorum çok fena, çok fena ya. Ya Batu kusura bakma oğlum.
Kanka ne olacak?
Ya ben çok...
Var ya at, atacağım var ya.
Ya Fuatcan yürü git ya, yürü git ya.
Git
Efendim.
İnşallah yine çıkarım.
Kanka,
Çünkü bu sefer ya imposter olayım. Çok fena içimde kaldı ya.
Kod ne kod? Kod ne kod?
Yazıyoruz ya amına.
Bak aha bak. Prim at.
Oğlum o ne tost makinesi mi? O ne ya?
Ben Europe'tum
nerede? Ne yapayım laptop?
Tamam hadi başlayalım.
Ya.
Imposter oldum sonunda ya.
Evet Futi ne diyorsun?
Ne, ne oldu?
Abi Futi adamı gözümün önünde öldürdü amına koyayım.
Hayır lan ben orada bile değildim.
Ya siktir git, navigation'da gözümün önünde öldürdün adamı.
Hayır lan hani.
ben Seni görmedim bile ben.
Abi ben Ege, Ege haklı gibi geliyor.
Abi nerede görmedin? Salak salak konuşma. Yanımda yürüdün yani beş dakika boyunca adam.
Neredeydin?
Yani nasıl bir muhabbet bu abi, ver amına koyayım.
Hayır, neredeydin? Neredeydin sen o zaman? Dur neredeydin?
Navigation'da en dipte yani yanımdaydın lan bildiğin.
Ben Navigation'ın altındaydım.
Hayır
Navigation'a hiç gitmedim bile.
İnan
Kameranın olduğu yerde öldürdün adamı. Gözümü öldürdün lan.
Oğlum gitmedim bile, oraya gitmedim bile. Kamerada olan
Evet, şimdi gelelim arkadaşlar hayatın gerçeklerine.
Ben bence Ege ya.
Abi ben değilim amına koyayım.
Yok yok ben skip skipliyorum ben. Ben skipliyorum. Ben kimseye vermiyorum.
Abi az az dinle beni, dinle az.
Ha gitti. Harbiden öyle miydi lan?
Evet öyleydi.
Ha, İyi süper.
Fuatcan sen nasıl böyle?
Ne oldu abi?
Biraz Önce, biraz önce foot kişi olan Atacan almış.
Ne oldu? Aa hayır, sakın yapmayın. Aga yapmayın. Yapmayın.
Bir Atacan'ı Atacan'ı asmayalım.
Çok saçma.
Ben Ege'den şüpheleniyorum şahsen.
Adamsın sen. Selamımı da çakıyorum sana.
Ege boş yapıyor şu an.
Ben Ayça Ayça olduğunu düşünüyorum. Ben ben Ayça'yı takip edeceğim çünkü Ayça çok şüpheli bakıyor. Çok şüpheli bakıyor.
Ege
Ayça şüpheli.
Ya herkesi böyle suçlayacaksan oynamayalım.
Beni bir izledi bir.
Oğlum o kadar eğlenceli ki lan. Koşun lan köleler.
Sabotajlıyor.
Ee, ikinci oksijen tarafı, navigasyonun oradaki oksijen tarafındaydım. Ayça öldürüp direkt kaçmaya başladı.
Hmm.
Ayça imposter.
Allah Allah.
Ya of çok zor. Çok zor yapamadım.
Ben
Var ya neye güvenmiştim biliyor musun?
Ya yapamadım.
Kolay oyun, kolay oyun.
Sıçıyor.
Bir dakika,
Ya bir dakika, bir dakika, bir açıklayalım bu. Bir dakika.
Ben ben ne demiştim?
Ben bak Ayça'yla aynı yöne gidiyorum ya. Orada bir double kill atarız.
Ben ne demiştim?
Ama şöyle-
Ulan bir baktım Ayça'yı göremedim. Ege'yi öldürecek biri lazım yardım diye. <laughs> Bağırıyorum adeta. Çığlık atıyorum.
Ya şöyle bir şey var. Her başladığımda aşağıda kill count otuz saniye falan, ilk başta öldüremiyorum. yetmiş saat beklemek zorunda kaldım. Nereye gitsem bir insan var. Şeyler elektrikle şeyi sabotajlayamıyorum. Aynı anda böyle bir şeyler yapamıyorum. Çünkü aynı zamanda kill count dönüyor. yedi saat onu bekledim ve hiçbir şey yapamadım.
Dur tamam artık bir dakika. Bir sonraki imposter oluşumda Big Brain oynayacağım.
Aynı, aynı şeyi ben de söyledim. Aynı şeyi ben de yeminliyim o konuda.
Direkt beni mi sıkıştırdın?
Bir Zeynep kalıyor, bir